Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demiştir. Zihnin üzerinde bir gücün var, dışarıdaki olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve güç bulacaksın. Zihni gürültüyle dolu olmanın verdiği hayal kırıklığını, kararsızlığın acısını ya da aşırı düşünmenin getirdiği analiz felcini hiç yaşadınız mı? Hepimiz orada bulunduk. Konuşmaları yeniden gözden geçirmek, sonuçları tahmin etmek ve kafamızda sonsuz bir ya şöyle olursa zincirini çözmeye çalışmak. Bugün bu zorluğu doğrudan ele alacağız ve aşırı düşünmeyi fethetmek için on pratik stoacı stratejiyi keşfedeceğiz. Eğer bu döngüyü kırmanın ve zihinsel alanınızı geri kazanmanın yollarını arıyorsanız, bildirim zilini açmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Birinci, aşırı düşünmeyi dışsal bir güç olarak görselleştirin. Aşırı düşünme, tıpkı açık bir günde hızla yaklaşan bir sis gibi sinsice sizi ele geçirebilir. Tek bir endişe veya fikirle başlar, ancak hızla genişleyerek sizi yerle bir edebilir. Bugünün hızlı tempolu dünyasında bilgi üzerimize bir fırtınadaki dolu gibi yağarken bu yaygın bir mücadeledir. Zihnimiz ya şöyle olursa, ya sonra ne olacak veya ya öyle olsaydı gibi düşüncelerle dolup taşar. Stoacı filozof kral Marcus Aurelius, hayatının mutluluğu düşüncelerinin kalitesine bağlıdır, der. Bu da bizi ilk tekniğimize getiriyor. Aşırı düşünmeyi dışsal bir güç olarak görmek. Bu düşüncelerinizi düşman haline getirmekle ilgili değil, bu düşüncelerin kim olduğunuzun özü olmadığını fark etmekle ilgilidir. Onlar huzurunuza saldıran istilacılardır. Bu istilacı düşünceleri bir dağın üzerindeki bulutlar olarak hayal edin. Siz o dağsınız. Görkemli ve sarsılmaz, bulutlar süzülüp geçerken dimdik duruyorsunuz. Peki bu istilacılarla nasıl başa çıkılır? Stoacılık gözlemlemeyi ama dahil olmamayı öğretir. Bu düşünceleri bir balonun içine koyduğunuzu ve onların süzülüp gittiğini hayal edin. Bu zihinsel egzersiz sadece bu düşüncelerin ağırlığını azaltmakla kalmaz, aynı zamanda onların geçici olduğunu anlamanızı da pekiştirir. Sadece onlara tutunup güç verirseniz huzurunuzu bozabilirler. Bu görselleştirme pratiği bir refleks geliştirmenize yardımcı olur ve bu düşünceleri bir fırtınaya dönüşmeden önce bırakmanıza olanak tanır. Aşırı düşünme saldırısını kendinizden ayırmada ustalaştıkça sadece düşüncelerinizin toplamı olmadığınızı görmek daha kolay hale gelir. Bu ayrım bir kalkan görevi görür. Tıpkı kalabalık bir ortamda kulak tıkaçları gibi. Bu bilinçli ve sürekli bir çabadır ve günlük uygulamalarla daha da güçlenir. Aşırı düşünmeye başladığınızı fark ettiğinizde durun ve bu düşünceyi bir gürültü olarak hayal edin. Gereksiz ve kimliğinizden ayrı. Bunu yaparak sadece aşırı düşünmeye karşı kendinizi korumakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel alanınızı ve huzurunuzu adım adım geri kazanırsınız. İkinci, enerjinizi yeniden odaklayarak kontrolü ele alın.
Hiç kendinizi ya şöyle olursa veya felaket senaryoları içinde kaybolmuş buldunuz mu? Aynı endişeleri defalarca zihninizde döndürüp durmaktan bitkin düştüğünüz anlar oldu mu? Bu, zihninizde açık olan bir sürü tarayıcı sekmesi gibi. Her biri tam sesle bir video oynatıyor ve hiçbirine dur diyemiyorsunuz. Bu zihinsel çoklu görev, modern yaşamın bir özelliği haline geldi. Her şeyi kontrol altında tutma baskısı, bitmek bilmeyen bir aşırı düşünme döngüsüne yol açabilir. Ancak tıpkı dağınık bir masanın düzenlenmesi gerektiği gibi, dağınık bir zihin de toparlanmaya ihtiyaç duyar. Zihinsel enerjinizi yeniden yönlendirmek sadece huzuru bulmakla ilgili değil, kontrolü ele almak ve olabilir mi'lerin sonsuz gürültüsünü susturarak olanı takdir etmektir. Stoacı filozof Seneca bu bilgeliği şu sözlerle ifade eder. Gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şimdiyi yaşamaktır. Bu bilgece tavsiye, enerjinizi yeniden odaklayarak kontrolü ele almanın temel taşıdır. Aşırı düşünmeyi durdurmak için kendinizi bugüne bağlayarak başlayın. Küçük bir görev bile olsa bir işe odaklanın ve enerjinizi onu tamamlamaya yönlendirin. Bu odak değişikliği, geleceğin ya şöyle olursa girdabından sizi çıkarır ve şu ana demirler. Pratik uygulama basit ama derindir. Tam dikkatinizi gerektiren bir aktiviteye dalın. Bu çalışma alanınızı düzenlemek kadar basit olabilir. Hızlı bir yürüyüşe çıkmak ya da bir kitaba kendinizi kaptırmak gibi. Bu tür eylemler şimdiyi gerektirir. Yarını ya da dünü değil. Düşüncelerinizi eylemlerinizle hizalamayı başardığınızda yalnızca kendinizi oyalamış olmazsınız. Enerjinizin nereye akacağını belirleme gücünü ele alırsınız. Unutmayın, stoacılık düşünceleri bastırmakla ilgili değil, onları yönetmekle ilgilidir. Zihinsel enerjinizi nereye yatıracağınıza karar vererek bir tür zihinsel disiplin uygularsınız. Amaç aşırı düşünmeyi tamamen önlemek değildir. Bu gerçekçi bir beklenti olmaz. Amaç düşüncelerinizin size hizmet etmediğini fark ettiğinizde onları yönlendirme araçlarına sahip olmaktır. Bu bir kası eğitmek gibidir. Yeniden odaklanma gücünü ne kadar çok kullanırsanız zihniniz o kadar güçlü ve dirençli hale gelir. Zamanla aşırı düşünmenin bunaltıcı dalgasını bilinçli eylem ve anda olmayla dalga dalga dizginleyebilirsiniz. Üçüncü, geçiciliği kucaklayın ve bırakmayı pratik edin. Gerçek şu ki zihnimiz genellikle geçmiş olayları tekrar tekrar yaşar veya gelecek hakkında endişelenir. Aşırı düşünmenin oyun alanı tam da burasıdır. Düşünceler yapışkan hale gelir ve hoş geldiklerinden çok daha uzun süre kalırlar. Bu sınavlar konusunda endişelenen, öğrencilerden sunumlar için stres yaşayan profesyonellere ya da zihni saatte yüz kilometre hızla çalışırken uyumaya çalışan herkesi etkileyen evrensel bir zorluktur.
Bu zihinsel maratonun ortasında Epiktetos'un şu sözlerinde bir teselli bulabiliriz. Ölümden korkan biri, hayatta olan bir insana yaraşır hiçbir şey yapamaz. Bu alıntı ilk başta ağır görünebilir, ancak aslında Stoacılığın temel kavramlarından biri olan geçicilik üzerine kuruludur. Her şey değişir ve bu zihnimizde sürekli kalıcı gibi görünen düşünceler için de geçerlidir. Aşırı düşünürken düşüncelerimize sanki hayatımızın kalıcı bir parçasıymış gibi tutunuruz. Geçiciliği kucaklamak, düşüncelerin gelip geçtiğini, kalıcı olmadığını anlamak demektir. Bu farkındalık, aşırı düşünmenin ağına kapıldığınızda bir umut ışığı olabilir. Geçiciliği pratiğe dökmek, bırakmayı alışkanlık haline getirmek demektir. Bu bir tür zihinsel düzenlemeyi ifade eder. İşinize yaramayan düşünceleri bilinçli olarak serbest bırakırsınız. Bunu her düşüncenin bir yaprak gibi bir nehrin yüzeyinde sürüklenip gittiğini hayal ederek yapabilirsiniz. Ya da onları sürekli değişen, şekil alan ve nihayetinde uzaklaşan bulutlar olarak görebilirsiniz. Bu görselleştirme hem anlık bir rahatlama sağlar hem de düşüncelerin doğasının değişken olduğunu daha derin bir şekilde anlamanızı sağlar. Bu pratiği günlük rutininizin bir parçası haline getirmek, düşüncelerinizle olan ilişkinizi dönüştürebilir. Düşünceleri zorla uzaklaştırmak değil, onların kendiliğinden gitmesine izin vermekle ilgilidir. Bırakmak, vazgeçmek değildir. Bu bir cesaret eylemidir. Gereksiz düşüncelerin zihninizde bedava yer kiralamasına izin vermemeyi seçtiğiniz anlamına gelir. Bu konuda ustalaştıkça yeni bir zihinsel alan ve sessizlik fark edeceksiniz. Bu sessizlik her zaman oradaydı. Sadece aşırı düşünmenin gürültüsü altında saklanmıştı. Geçiciliği kucaklamak sadece bir teknik değil, daha huzurlu ve şimdiki ana odaklı bir yaşam tarzına doğru bir adımdır. Dördüncü, bir endişe dönemi belirleyin. Hepimiz zihnimizin arka planında bizi rahatsız eden, buzdolabının uğultusu gibi sürekli var olan endişeler yaşarız. Bazen fark edilmesi zor olabilir ama kesinlikle oradadır. Bu endişeler çalışma anımızda, arkadaşlarımızla zaman geçirirken ya da uyumaya çalışırken düşüncelerimizi ele geçirebilir. Zihnimiz bir sahne gibidir ve bu endişeler sahneyi terk etmeyen davetsiz aktörlerdir. Ancak Stoacı öğretmen Epiktetos'un şu sözlerini düşünün. Gelişmek istiyorsan aptal ve bilgisiz olarak görülmeyi kabul et. Bu alıntı ilk başta alakasız gibi görünebilir. Ancak aslında zihinsel huzurumuzu endişe ve korkulara yenik düşmekten daha fazla önceliklendirmemiz gerektiğini hatırlatan güçlü bir mesajdır. Bir endişe dönemi oluşturmak, Bu rahatsız edici düşüncelerin sahnede yer almasına izin veren ama bunu ana gösteri değil, sadece bir ek gösteri olarak sınırlayan stratejik bir yöntemdir. Her gün belirli bir zaman dilimi ayırın. Belki öğleden sonra yirmi dakika. Bu süre boyunca endişelerinize tam dikkatinizi verin. Onları detaylıca inceleyin, köklerini anlamaya çalışın ve hatta not alın. Aslında neyden endişeleniyorsunuz? Bu senaryolar ne kadar olası? Bu konuda ne yapabilirsiniz? Bu odaklanmış oturum çoğu endişenin gölgeler gibi olduğunu ortaya çıkarır. Büyük görünürler ama aslında pek de bir ağırlıkları yoktur. Endişelere doğrudan baktığınızda genellikle onları çözmek veya önemlerini azaltmak daha kolay hale gelir. Ayrıca bu süreç zihninize endişe için bir zaman ve yer olduğunu, ancak bunun bütün gün olmadığını öğretir. Endişe dönemi sona erdiğinde bu düşünceleri bir kenara koyup devam edersiniz. Endişelerinize ayrılan zamanı verdiniz, şimdi onları bir kenara bırakma zamanı. Bu şekilde gününüz üzerinde kontrolü yeniden kazanabilirsiniz. Amaç tamamen endişelenmeyi bırakmak değil, bu imkansızdır. Amaç endişeleri sınırlayarak hayatınızı daha az etkilemelerini sağlamaktır. Bu teknik zihinsel odanızı toplamak gibidir. Düşünceleri ait oldukları yere koyar ve düzenlenmiş bir alanın huzurunu yaşamanızı sağlar. Endişeler özgürce dolaşmalarına izin verilmediğinde güçlerini kaybeder. Sonuç olarak hayat biraz daha hafif, biraz daha keyifli hale gelir. Beşinci, bunaltıcı düşünceleri eyleme dönüştürülebilir adımlara ayırın. Aşırı düşünmeye kapıldığımızda devasa bir kayayı taşımaya çalışıyormuşuz gibi hissedebiliriz. Endişelerimizin büyüklüğü dünyanın yüküyle eşdeğer görünür ve kendi düşüncelerimizin ağır bulutu altına sıkışıp kalırız. Bu duygu yalnızca bize özgü değildir. İnsan olmanın ortak bir durumudur ve iş, ilişkiler, kişisel gelişim ve sosyal statüde yüksek performans beklentilerinin olduğu bir dünyada daha da ağırlaşır. Bu mükemmellik baskısı bizi kararsızlık ve korkuyla felç edebilir. Bu aşırı düşünce sisinde yolumuzu aydınlatan bir rehber olarak Marcus Aurelius şu sözleri söylemiştir. Eyleme engel olan şey eylemi ilerletir. Yolun önündeki engel yol olur. Bu derin anlayış beşinci teknik için bir temel oluşturur. Bunaltıcı düşünceleri eyleme dönüştürülebilir adımlara ayırmak. Zihniniz büyük bir endişe veya karmaşık bir problemle yarışıyorsa, bu sorunu daha küçük, yönetilebilir parçalara ayırmayı deneyin. Kendinize şu soruyu sorun. Sıradaki adım ne olabilir? beş, on veya yirmi adım ötesini değil, sadece bir sonraki adımı düşünün.
Küçük bir adımı atmak önemsiz görünebilir, ancak aşırı düşünmeye karşı güçlü bir panzehirdir. Sadece bir eyleme odaklanarak enerjinizi endişelenmekten yapmaya yönlendirirsiniz. Bu, dev bir düğümü çözmeye çalışırken birer birer küçük düğümleri çözmeye benzer. Endişelerinizin karmaşıklığını görmezden gelmiyorsunuz. Onları amaçlı ve dikkatli bir şekilde yönetiyorsunuz. Bu tekniğin güzelliği, basitliği ve etkili oluşunda yatar. Attığınız her küçük adım momentum oluşturur ve geriye dönüp baktığınızda o devasa kaygı taşı artık bir çakıl yığınına dönüşmüştür. Her adımı birer birer aşarak yol almışsınızdır. Bu yöntem sabrı, direnci ve zorluklarla doğrudan yüzleşme yeteneğine güvenmeyi öğretir. Birdenbire baş edilemez gibi görünen şeyler geride kalır ve aşırı düşünme bir başarı ve netlik duygusuyla yer değiştirir. Altıncı, perspektifinizi şükre yönlendirin. Zihnimiz bazen bize oyun oynar. Sahip olmadıklarımız, yanlış gidebilecekler ya da henüz başaramadıklarımız hakkında aşırı düşünme labirentine bizi sürükler. Bu yorucu döngü kendimizi bitkin ve tatminsiz hissetmemize neden olabilir. Aşırı düşünce genellikle yaşamın olumsuz yönlerine veya henüz gerçekleşmeyenlere odaklanmaktan kaynaklanır ve hali hazırda sahip olduğumuz güzellikleri gölgede bırakır. Seneca bir keresinde şöyle demiştir: Gerçek mutluluk, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan şu anın tadını çıkarmaktır. Bu stoacı bilgelik, perspektifimizi eksiklikten bolluğa, aşırı düşünceden şükretmeye kaydırmaya bir davettir. Şimdiki anın değerini ve genellikle fark etmediğimiz birçok nimeti tanımakla ilgilidir. Şükran pratiği zihnimizi çıkmazlardan çıkarır ve bizi hayatın gerçekten yaşandığı yere, yani şimdiye sağlam bir şekilde yerleştirir. Bu değişimi gerçekleştirmek için her gün minnettar olduğunuz üç şeyi kabul ederek başlayın. Bunlar büyük şeyler olmak zorunda değil, samimi olmaları yeterlidir. Bu lezzetli bir fincan kahve, en sevdiğiniz hırkanın rahatlığı ya da bir arkadaşınızdan gelen mesaj kadar basit bir şey olabilir. Bu basit alışkanlık zihninizi aşırı düşünce döngüsünden çıkarıp hayatınızdaki mevcut şeyler için bir takdir hissine yönlendirebilir. Kendinizi şükürle sabitlediğinizde sadece aşırı düşünmenin gürültüsünü susturmakla kalmaz, aynı zamanda günlük deneyiminizi de zenginleştirirsiniz. Şükür, hayatımızdaki olumlu şeyleri büyütür ve yavaş yavaş ama kesinlikle içsel diyalogumuzu eksiklikten bolluğa doğru dönüştürebilir. Zamanla bu yeni bakış açısı hayatın zorluklarına yaklaşımınızı değiştirebilir. Onları dünyanızda hali hazırda iyi olan şeyleri daha fazla fark etmek ve takdir etmek için fırsatlara dönüştürür. Bu yalnızca o an içinde daha iyi hissetmekle ilgili değildir. Aynı zamanda hayatın kaçınılmaz iniş ve çıkışlarına dayanmanızı sağlayacak bir memnuniyet temeli inşa etmekle ilgilidir. Yedinci, çabaya odaklanın, sonuca değil.
Aşırı düşünme genellikle zihnimizin gelecekle, olası sonuçlarla, ya şöyle olursalarla ve başarısızlık ya da hayal kırıklığı ihtimalleriyle dans etmesinden kaynaklanır. Bu geleceğe yönelik projeksiyon, eylemlerimizin sonuçlarından çok kendilerine odaklanmamızı engelleyerek bizi korkuyla felç edebilir. Sonuç odaklı bir toplumda yaşıyoruz. Burada genellikle sonucun araçları haklı çıkardığına inanılır. Bu da bize sonuç belirsizse yolculuğun başlamaya değmeyeceğini düşündürebilir. Ancak Stoacı filozof Epiktetos'un şu sözleri bize net bir yol gösterir. Felsefenizi açıklamayın, onu yaşayın. Stoacılık, kontrol edemeyeceğimiz sonuçlardan ziyade çabalarımıza ve niyetlerimize odaklanmamızı öğretir. Bu hedefler belirlemememiz veya büyük şeyler başarmaya çalışmamamız gerektiği anlamına gelmez. Bunun anlamı gerçek değerin çabalarımızın kalitesinde, eylemlerimizin dürüstlüğünde ve yolumuzu erdemle nasıl yürüdüğümüzde olduğudur. Bu tekniği uygulamak için çabalarınızın olası sonuçları hakkında aşırı düşündüğünüzü fark ettiğinizde düşüncelerinizi bilinçli olarak çabanın kendisine yönlendirin. Kendinize şu soruları sorun. Elimden gelenin en iyisini yapıyor muyum? İyi niyetle mi hareket ediyorum? Değerlerime sadık kalıyor muyum? Bu yaklaşım sürece tamamen dahil olmakla ilgilidir. Çabayı ortaya koymak ve sorumluluğunuzun burada sona erdiğini bilmekle ilgilidir. Çabaya odaklanmak bizi aşırı düşünmenin zincirlerinden kurtarabilir. Bu, anın içinde olmamıza, en iyimizi vermemize ve olası sonuçların ağır gölgesinin deneyimimizi karartmasına izin vermememize olanak tanır. Eylemlerimizi yalnızca bir sonuca giden adımlar olmaktan çıkarır ve karakterimizin ve bağlılığımızın ifadelerine dönüştürür. Bu odak kaymasıyla yolculuğunuzun sadece bir sonuca ulaşmak için bir araç olmadığını fark edersiniz. Aksine bu her bir adımın kendi başına bir başarı olduğu amaçlı bir yaşam sürmenin bir ifadesidir. Sekizinci. Gönüllü rahatsızlığı uygulamak. Zihnimiz potansiyel rahatsızlıklarla veya değişimle karşı karşıya kaldığında bizi aşırı düşünmenin girdabına sürükleyebilir. Olası her sonucu tahmin etmeye, her türlü rahatsızlığa hazırlanmak için senaryoları tekrar tekrar oynatmaya çalışırız. Bu zihinsel prova yorucu olabilir. Konfor alanı, büyümenin durduğu ve aşırı düşünmenin gardiyan olduğu bir zihinsel hapishaneye dönüşür. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demiştir. Yaşamak sanatı, dans etmekten çok güreşmek gibidir. Bu, zorluklarla yüzleşmenin stoacı pratiğini yansıtır. Zorluklardan kaçınmak yerine onlarla doğrudan ilgilenmek gerekir.
Gönüllü rahatsızlık pratiğiyle zihinlerimizi belirsizlikle başa çıkmaya alıştırabilir ve aşırı düşünmeyi azaltabiliriz. Bu, bizi konfor alanlarımızın dışına çıkaran küçük, bilinçli eylemlerle dayanıklılığı ve uyum sağlama yeteneğini öğretmekle ilgilidir. Bunu modern hayata entegre etmek için küçük adımlarla başlayın. Örneğin, soğuk bir duş alın, yastık kullanmadan uyuyun, arabayla gitmek yerine yürüyün. Normal rutininizi bozacak bir şey yapın ve ortaya çıkan duygularla yargılamadan oturun. Bu kendinizi cezalandırmak değil, rahatsızlığın aşırı düşünen zihninizin gösterdiği kadar korkutucu olmadığını kendinize göstermekle ilgilidir. Gönüllü rahatsızlık, yaşamın çeşitli yönleriyle olan konforu paradoksal bir şekilde artırır. Düzenli olarak rahatsız edici olanın içine adım attığınızda, tanıdık olmayan tanıdık hale gelir ve zihin sakinleşmeyi öğrenir. Değişimlere daha az tepki verir ve kontrol edebileceğiniz şeylere, yani tepkilerinize daha fazla odaklanır. Bu güçlü bakış açısı değişimi yalnızca aşırı düşünmeyi azaltmakla kalmaz, aynı zamanda yaşamın dalgalanmalarından sarsılmayan bir içsel güç inşa eder. Dokuzuncu, hayatın geçiciliği üzerine düşünmek. Aşırı düşünmenin fırtınasına kapıldığımızda genellikle hayatımızın küçük ayrıntılarına fazla odaklanmış ve büyük resmi gözden kaçırmış oluruz. Düşüncelerimiz ya bu olursa ya da ya şu işe yaramazsa gibi kaygılarla dolanır, bu da perspektifimizi kaybetmemize neden olur. Bu mikroskobik bakış açısı en küçük sorunları bile aşılmaz göstererek zihinsel alanımızı ve enerjimizi tüketir. Seneca bir keresinde şöyle yazmıştır. Bize kısa bir hayat verilmedi. Biz onu kısaltıyoruz. Yoksun değiliz, savurganız. Bu anlamlı hatırlatma, varoluşumuzun geçici doğası üzerine düşünmeye teşvik eder. Aşırı düşünmeyle harcanan her an, tam anlamıyla yaşanmamış bir andır. Tadı çıkarılmayan bir yaşam dilimidir. Stoacılık bize endişelerimizin hayatımızın genel akışında ne kadar anlam taşıdığını sorgulamamızı önerir. Aşırı düşünmeye karşı koymanın yolu, düzenli olarak geri adım atıp hayatımıza bir bütün olarak bakmaktır. Düşüncelerimizi tüketen şeylerin çoğunun geçici olduğunu ve uzun vadede önemsiz kalacağını fark edin. Düşüncelerinizin sizi boğmaya başladığını hissettiğinizde durun ve hayatın geçici olduğunu kendinize hatırlatın. Bu aşırı düşünme anının sahip olduğunuz sınırlı zamana gerçekten değer mi diye kendinize sorun. Hayatın geçiciliği üzerine düşünmek, deneyimlerimizi ve endişelerimizi doğal olarak önceliklendirmemizi sağlar. Bu kasvetli ya da kayıtsız bir tavır takınma çağrısı değil, aksine şimdiyi takdir etmeye ve gerçekten önemli olana odaklanmaya bir davettir.
Bu güçlü yöntem aşırı düşünmeye karşı etkili bir panzehirdir. Çünkü dikkatimizi şu ana yönlendirir. Şimdiye olan takdirimizi artırır ve geleceğe odaklı kaygılarımızın ağırlığını hafifletir. Hayatın geçici doğası kaygı kaynağı değil, şimdiki anı dolu dolu yaşamak için renkli bir tuval olsun. onuncu. Kendinizin dışından bilgelik arayın. Zihnimiz bazen bir labirent gibi hissedilebilir. Her dönüş daha fazla kafa karışıklığına ve aşırı düşünceye yol açar. Bir bulmacayı çözmeye çalışırken parçaların çoğalmaya devam ettiğini ve bir çıkış bulamadığımızı fark ederiz. İşte aşırı düşünmenin özeti, baştan sona kendi düşüncelerimizin içinde başlayıp biten bir döngü, genellikle net bir çıkış yolu olmadan. Seneca, bilgelik dolu bir şekilde şöyle demiştir. Her şeyde, özellikle de kendinizle ilgili konularda bir arkadaşınıza danışın. Onun öğütleri, sizin öz sevginizin yargınızı zayıflatabileceği durumlarda faydalı olabilir. Bu basit sözler, aşırı düşünmenin fırtınalı denizlerinde yol alabilmek için derin bir gerçeği ifade eder. Kendi dışımızdaki bir kaynaktan içgörü aramak bu döngüyü kırabilir. Stoacılık bize kendi dışımızdan yardım ve bakış açısı aramanın düşünceleri sürekli deviren bu döngüyü kırabileceğini öğretir. Bu, bir arkadaşın taze perspektifi, bir mentorun tarafsız tavsiyesi veya edebiyatta bulunan zamansız bilgelik olabilir. Modern hayatta bunu uygulamak için güvenilir ve saygı duyduğunuz kişilere yönelin. Bu, çevrenizden biri veya size rehberlik edecek deneyime sahip bir profesyonel olabilir. Düşüncelerinizi onlarla paylaşmak iki açıdan yardımcı olur. Zihninizdekileri ifade ederken netlik kazanırsınız ve aşırı düşünürken gözden kaçırmış olabileceğiniz objektif bir geri bildirim alırsınız. Bu teknik sadece pratik çözümler sunmakla kalmaz, aynı zamanda insan bağlantısının ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Yüklerimizi paylaştığımızda genellikle daha hafif hale gelirler. Bu bir zayıflık değil, sosyal varlıklar olarak sahip olduğumuz kolektif gücün bir kabulüdür. Başka birinin bilgeliği, aşırı düşünmenin gölgelerinden sizi çıkaran ışık olsun. Her bir konuşmayla sorunların daha az karmaşık değil, yalnızca onları çözme çabanızın artık yalnız olmadığını fark edersiniz. Hangi yöntem sizinle en çok rezonansa geçti? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bugünkü içgörüler, entelektüel büyüme yolculuğumuzdaki basamak taşlarından yalnızca birkaçı. Eğer bilgelik arayışını değerli buluyorsanız lütfen abone olun ve beğeni bırakın. Stoacı ustaların önümüze serdiği bilgelik yolunda birlikte ilerlemeye devam edelim.